Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosu ile birlikteyiz. Bu dersimizde sizlerle lambda fonksiyonunu işleyeceğiz. Lambda fonksiyonları rekürsif fonksiyonlara çok benziyor. İleri düzey bir fonksiyon. Şimdi biz daha önceki dersimizde fonksiyonları görürken def ifadesiyle fonksiyonları yazmayı öğrendik. Ne için fonksiyonları kullanıyorduk? Kod tekrarından kurtulmak için, daha az satırda kod yazmak, daha düzenli kodlarımızı yazmak için fonksiyonları kullanıyorduk ve daha sonra ilgili yerlerde fonksiyonlarımızı çağırıyorduk. Şimdi bir de lambda fonksiyonlarımız var. Lambda fonksiyonları tek satırlık bir fonksiyon. Yani çok karmaşık olmayan kolay seviyeli fonksiyonları def ifadesiyle değil de tek satırda lambda ifadesiyle yazabiliyoruz. Bu dersimizde bunu birlikte öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak nasıl kullandığına geçmeden önce normal bir adet fonksiyon tanımlayalım. Def ile. Örneğin def ile 2 ile çarp fonksiyonu. Çarp fonksiyonu diyelim. Ve içerisine bir x değişkeni gönderelim. Daha sonra bunu return ile bu x değişkenini 2 ile çarpalım. Daha sonra biz çarp fonksiyonumuzu çağırdığımızda ve değişkenimizi 5 olarak verdiğimizde sonucumuz 10 olarak çıkacaktır. Şimdi biz bu def ile yazdığımız iki satırlık fonksiyonumuzu lambda fonksiyonu olarak nasıl kullanırız? Lambda fonksiyonunun kullanım şekli nasıldır? Onu görelim. Şuraya ben lambda fonksiyonunun nasıl kullanıldığını not olarak bırakıyorum. İlk olarak aynı şekilde bir fonksiyon ya da etiket de diyebilirsiniz siz buna. Daha sonra lambda ifadesini kullanıyoruz ve yukarıda parantez içinde gönderdiğimiz parametrelerimizi. Buraya ben parametreler diyorum ve daha sonra iki nokta üst üste koyuyoruz ve dönüş değerini. Dönüş değeri dediğimiz return olarak bize burada x çarpı 2, yani yukarıdaki fonksiyonumuzu lambda ifadesiyle yazalım. Aynı şekilde işlemini ismini bu sefer farklı verelim. Çarpım olarak verelim ve lambda ifadesini kullanalım. Daha sonra parametre olarak x'i gönderelim ve dönüş değeri olarak da x çarpı 2 diyelim. Daha sonra bunu nasıl yazdırıyoruz? Print ile yazdıracağımız zaman Çarpım ifadesinin içerisine ben 6 değişkenini, x olarak tanımladığımız değişkeni gönderiyorum ve çalıştırdığımda şurada bir yanlışlık yazdık arkadaşlar. Çarpın olmuş. Çalıştırdığımda 12 olarak görüyoruz. Bir farklı bir örnek daha yapalım. Örneğin aynı şekilde def diyorum. Çift sayı olarak bir fonksiyon ismini veriyorum ve fonksiyonuma bir sayı değişkeni gönderiyorum. Daha sonra gönderdiğim sayı değişkenimi fonksiyonum içerisinde return ile sayının 2 ile bölümünden kalanın 0'a eşit olup olmadığını sorguluyorum. Daha sonra örnek yapalım. Çift sayı içerisine 2'yi gönderirsem true, çift sayı içerisine 3'ü gönderirsem false değerini alıyorum. Aynı ifadeyi lambda olarak, lambda fonksiyonu olarak tanımlayalım. Çift mi diyorum. İsmini, etiket ismimizi, fonksiyon ismimizi çift mi olarak belirtelim. Lambda olarak yazıyoruz ve içerisine gönderdiğimiz sayı değişkeni tanımladıktan sonra return'ümüzde döndürdüğümüz dönüş değerini aynı şekilde kopyalayıp buraya alıyorum. Çalıştırıyorum ve daha sonra ilgili yerde print ifadesiyle çift mi ben sorguladığımda false olarak değişkenimi görüyorum. Arkadaşlar, lambda fonksiyonu bu şekilde. Lambda fonksiyonu ile ilgili siz farklı örnekler yapabilirsiniz. Değişik örnekleri görebilirsiniz. Lambda fonksiyonu ileri seviye bir fonksiyondur. Python programlama dilinde. Genel olarak bu tarz basit birkaç satırlık def ile kullandığımız fonksiyonları tek satır olarak programlarımızda yazmamızı sağlayan, kolaylık sağlayan, kod fazlalığını ortadan kaldıran bir fonksiyondur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.